Ashab-ı kiram kendi gayretleriyle okul, sınıf, defter, imtihan, sömestri kelimelerini bilmeden ulema yetiştirdiler. Yetiştirdikleri ulema bu sefer, yani birinci nesil sahabe nesli, dedik ki ansiklopedik bir bilgi sahibi olmadılar, olamadılar ya da öyle bir bilgi aktaramadılar. Ama yetiştirdikleri talebeler müthiş bir ansiklopedi gibi yetiştiler. Ashab-ı kiramın elinden yetişen Ebu Hanife, belki Ömer bin Hattab'dan, Ebu Bekir'den daha derli toplu bilgi sahibi oldu. Sahabi olamadı. Onun makamının gölgesinde bile duracak birisi değil. Ama ilim olarak ve pratiklik olarak ashabın herhangi birinden daha derli toplu bilgi sahibi oldu. Çünkü Enes İbni Malik'in önüne oturdu. Abdullah İbni Mesud'un önüne oturdu. Filan sahabinin dizinin dibine çöktü. Ondakinden aldı, bundakinden aldı, bundakinden aldı. Yani ashab-ı kiram adeta kimi çam balı, kimi çiçek balı, kimi kestane balı gibiydi. Ebu Hanifeler o nesil, ashab-ı kiramın dizinin dibinde oturanlar veya ashabın birinci dereceden talebesi olan tabi'in neslinin dizinin dibine oturanlar her çiçekten bal aldılar. Öyle bir bal çıkardılar ki ondan bir lokma ağzına koyduğunda Resulullah'a inen bütün vahyin kokusunu alıyorsun. Namazı alıyorsun, orucu alıyorsun, zekatı alıyorsun, cihadı alıyorsun, infakı alıyorsun, evlenmeyi, boşanmayı alıyorsun. Tam bir vahiy müzesine döndü Ebu Hanifeler ve onların emsali olanlar. Allah onlardan da razı olsun. Muhteşem bir çalışmayı muhteşem bir şekilde presleyip ashab-ı kiram ikinci nesle ulaştırdılar. Ashab-ı kiramda sorun neydi? Bir tanesine müracaat ettiğinde baştan sona, A'dan son harfe kadar her konuyu bulamıyorsun. Git filancaya sor diyor. Filanca bu işi daha iyi bilir diyor. Ömer bile bir sorayım başkasına diyor. Ama onların bu dağınık bilgisini kendisinde toplayan Ebu Hanifeler, Muhammed bin İdris eş-Şafiiler, Malik bin Enesler, Ahmet bin Hanbel'ler, İbrahim Nehai'ler daha farklı bir nesil oldular. Dolayısıyla ashab-ı kiramdan birisinin önüne diz çöken bir Müslüman, ondaki müthiş baldan aldığı halde sadece mesela kestane alıyordu. Veya birkaç çeşit alıyordu. Ama Malik bin Enes'in önüne oturan, Allah'ın kullarına verdiği bütün mesajları onda buldu.
İmam Şafii'nin önünde oturan, kendisini Medine'nin her yerinden gelen sesleri duyan bir kulağın başında hissetti. Müslümanlar aradıkları geniş kapsamlılığı ve her derde devayı, her ihtiyacı karşılayacak potansiyeli ilk defa bu insanların elinde buldular. Biz bunlara şimdi mezhep imamları diyoruz. Çok önemli bir hakikati vurgulayalım. Kardeşler, ashab-ı kiramın elinden sadece Malik bin Enes, sadece Ahmet bin Hanbel ve Ebu Hanife yetişmemiştir. Onların yetiştirdiği Ebu Hanife sayısı en az 300 tanedir. Ama Allah bu büyük müçtehit ve eğitimi insanüstü denecek düzeyde yüksek olan kadrodan 4 tanesinin isminin kıyamete kadar baki kalmasını murad etmiştir.